Merhaba değerli takipçiler. Tişörtümüzde ne yazıyor? North Face. Kuzeyin yüzü değil mi? Evet, insan hayatı dönem dönem değişiklikler ister. Ekrem Yörükoğlu da bendeniz de artık yeni yılda 2024'te ofisimizi, markamızı değiştireceğiz ve Zekeriyaköy'e daha yakın, ya yakın ya da tam göbeğinde. Şimdilik tam ne olduğunu açıklamayayım ama ya iyi bir ofis yahut da kendime özel bir mekan ile 2024'te inşallah diyelim hizmet vermeye devam edeceğiz. Sevgili dostlar, o kadar çok taklidim türedi ki şu mesela ekranın altında beni gördüğünüz iki çift ekran açmak, biliyorsunuz 4-5 yıldır böyle çekiyorum videoları. Yani bunu bile hani değişik bir şey yapayım demek akıllarına gelmediği için bunu billboard kapatmaları, mesela eskiden neredeydiniz? Neyse, en azından şunu anlamışlar. Kimi taklit edeceklerini anlamışlar ama tabii bu da insanı şey yapıyor. Özgün bir şeyler yapıyorsunuz. Sonra bir bakıyorsunuz arkanızdan patır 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 aynı şeyler. Bu sefer siz sıkılıyorsunuz ve motivasyonunuz dağılıyor. O yüzden 2024'te belki de Kasım, Aralık 2023'te de olabilir. Gene Türkiye'de hiç yapılmamış bir şey yapacağım. Ben biliyorsunuz bu kendine marka ya da kurumsal diyenler gibi Amerika'nın kötü çöpe attığı şeyleri, kağıtları oradan bakıp aa ben yeni bir şey buldum diyenlerden değilim. Benim bulduğum Türkçe sloganlar, bölgeye özel tarihi videolar ve ağaç kakan metoduyla bölgeyi bütün kedisini bile çekip atmalar artık benimle özdeşleşti. Şimdi bunu daha öteye götürüyorum. Çünkü götüreceğim. Çünkü taklitlerim var ama bunlar kötü taklitler. Hakikaten beni bile baktığım zaman diyorum ki bunlar girdiyse ben bu sarmaldan çıkmalıyım. Dolayısıyla 2024'te çok özel şeyler olacak. İpucu vermeyeyim, hemen çalarlar. Çünkü Türkiye üretmek yerine çalmayı tercih edenlerin yaşadığı bir yer. Şöyle söyleyeyim. Dünyada hiç bir yerden alınmamış, tamamen özgün ve kişiye özel gayrimenkul danışmanlığı ile 2024'te Ekrem Yörükoğlu ve ekibini takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.